Akar Fenomen 4x4 akülü arabanın kurulumunu yapacağız. Şimdi kutuyu açtığımızda kutunun içerisinden ürün bu şekilde çıkıyor. Tekerlekleri ve direksiyonu monte edilecek şekilde. Şimdi biz aracımızın önce bir tekerleklerini dışarıya alalım. Şöyle. Daha sonra aracımızı kolinin içerisinden çıkartıp direkt zeminimizin üstüne koyalım. Daha sonra kolinin içinden tekrar bir arka teker mili çıkıyor. Bunu da şu yanımıza koyduktan sonra kolimizi bir ortadan kaldıralım. Bunlar jant kapaklarımız. Bunu direkt tekeri taktıktan sonra üstüne çıt çıtlı bu direkt geçiriyoruz. Bunu şimdilik ayırıyoruz. Koltuğumuz da direkt çıkartmalı olduğu için bunu da çok basit bir şekilde takacağız yerine. Tekrar iki tekerimizi daha çıkardık. Daha sonra şu şekilde bir parçalar çıkıyor. Bunlar tekerlerin kurulumunda lazım olacak. Bunları da şöyle kenara koyuyoruz. Ve aracımızın elektronik aksamı ve direksiyonu burada. Bu araç 4x4 olduğu için 4 tane motorumuz var. Zaten buradan görebiliyoruz. Daha sonra diğer demir parçamız. Bu direkt arabanın içinden çıkıyor. Bu demir parçası da ön rot olarak kullanacağız. Bunu da ayırıyoruz. Daha sonra araçtan çıkan bir yay, iki tane yay, iki tane de siyah silindirimiz var. Bunların hepsini ayırdık. Aracımız şu an bu şekilde gözüküyor. Biz şu an arka tekerden takmaya başlayacağız. Bunun için önceliğimiz olan şu mili alıyoruz. Daha sonra yay ve silindirimizi açıyoruz. Şöyle. Evet, şimdi iki tane yayımız, iki tane de silindirimiz mevcut. Bunlar arka teker amortisör olarak görev yapacaklar. Evet, şimdi koltuğumuzun altında siyah bir ızgaramız var. Bunun altında aracımızın beyni, kabloları ve akümüz mevcut. Akümüzü de yan tarafa alıyoruz. Ve daha sonra aracımızı ters çevireceğiz. Arkadaşımın yardımıyla aracımızı ters çevirdik. Şimdi gördüğünüz gibi burada iki tane silindir ve yayın geçeceği yuvalar var. Şöyle yapıyoruz. Önce yaylarımızı yerine koyduk. Daha sonra silindirimizin delik kısmı yukarıda ve aracın sağına soluna bakacak şekilde üstüne koyuyoruz. Diğer tarafı da koyduk. Şimdi arkadaşımdan yardım isteyerek şöyle, daha doğrusu şunu yayı bastırarak şuradaki deliklerden geçiriyorum. Daha sonra buradaki yayı da bastırıp Delikten geçirme işlemimizi tamamladık. Bu işlemimizi yaptıktan sonra motor dediğimiz ürünlerimizden arka motorlarımızı çıkartıyoruz. Arka motorlarımızda kabloları açık bir şekilde sergileniyor. Bunu buradan anlayabilirsiniz. Ayrıyeten üstünde etiketleri de mevcut. Şu şekilde görebilirsiniz. Aracımızın sağ tarafına motorumuzu bu şekilde takıyoruz. Kablolar içeri girecek şekilde ve motorumuzun kablo bağlantısı olan yerinde buraya böyle sabitliyoruz. Daha sonra bir adet teker alıyoruz. Tekerin zaten burada yuvası var. Bu yuvanın karşılığı motordaki yuvalardır. Daha sonra bunu buradan şu şekilde iyice bir yuvaya kadar sıkıyoruz. Bu işlemimizi yaptıktan sonra bizim küçük poşetimizin içinde çıkan pul ve kupulya dediğimiz tel ürünlerinden birer adet aldık. Şöyle ben hepsini söyleyeyim. 4 teker olduğu için hepsinden 4'er şekilde var. Şimdi şöyle bir tane kupulya, bir tane de pulumu alıp arka teker millerimize bir tanesini takıyorum. Daha sonra buradaki deliklerden, daha şöyle çevirirsek deliği daha net bir şekilde görebilirsiniz. Buradaki deliklerden kupulyamı taktım. Daha sonraki işlemimizde milimizi mümkün olduğu kadar tekere sıfır yapacağız. Bu yüzden itiyoruz ya da basit bir çekiç yardımıyla bunu itebilirsiniz. Döndürerek de itebilirsiniz. Nasıl isterseniz, nasıl kolayınıza gelirse sıfır noktasına kadar bu şekilde iletiyoruz. Çünkü öbür taraftan da tekerimizi daha rahat takmamızı sağlayacak. Şimdi buradaki işlemimizi bitirirken diğer tekerimizi de takalım. Son bağlama işlemini yapıyoruz. Yine aynı şekilde sol motorumuzu aldık. Milimizden geçirdik. Kablosunu yine içeri atarak bu şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra diğer tekerimizi alıp tekrar milimizden geçirtip motor ve tekerdeki yuvayı birbirine takıyoruz. Daha sonraki işlemimizde yine oradaki yaptığımız işlem bir adet pul, bir adet kupulyamızı alıp yine buradan bu şekilde takıyoruz. Daha sonra isterseniz el yardımıyla, isterseniz bir pense yardımıyla kupulyamızı bu şekilde iki tarafına büküyoruz. Bu tekerimizin çıkmamasını sağlayacaktır.
Daha sonra arka tekerimizin montajını bitirdik. Ön tarafa doğru geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar ön rot dediğimiz sistemimizi yuvalarına oturacak şekilde, şuradaki mekanizmanın aracın önüne bakacak şekilde, buradaki millerimizin aracın sağına soluna bakacak şekilde oturtuyoruz. Daha sonra yine pul ve kupile yardımıyla pulumuzu arkadan şuraya takıp kupilamızı da bu şekilde yuvadan geçiriyoruz. Daha sonra bu tarafı da aynı işlemi uyguluyoruz. Pulumuzu takıyoruz. Daha sonra kupilamızı geçirip tekerlerde yaptığımız gibi kupilalarımızı yine sağdan soldan açacağız. Bunu en sonki işleme bırakacağız. Ondan sonra tekerlerimizi ve yine motorlarımızı takacağız. Ön motorlarımızı. Ön motorumuzu da şuradan anlayabilirsiniz. Bunların üstünde yazacak ama biz yine de burada gösterelim. Kapalı kablo olan ön motorumuz oluyor. Ön motorumuzu şu şekilde takıyoruz. Yine dişlimiz aracın dışına bakacak şekilde milimize taktık. Kablomuzu buradaki yuvarlak hazneden geçiriyoruz. Daha sonra motorumuzu iterek şuraya kadar takıyoruz. Diğer işlem olan arka tekerlerde yaptığımız sistemin aynısını ön tekerlerde de yapıyoruz. Şu şekilde tekerimizi taktıktan sonra motora oturtuyoruz ve yine pul ve kupilyamız. Pulumuzu taktıktan sonra kupilyamızı buradan geçiriyoruz. Bunların biraz sert geçmesi gerekiyor ki daha net bir şekilde otursun. Hemen diğer tekerleğimize takalım. Yine aynı motor üstünde ön ve sol sağ şeklinde yazıyor. Kablomuzdan da anlayabiliriz. Aynı şekilde motorumuzu çevirdik. Milimize taktık. Yine bakın beyaz yuvamız dışarıya bakıyor. Daha sonra bunu yine hazneden geçirdik ve motorumuzu şuraya sabitledik. Daha sonra tekerleğimizi yine aynı şekilde yuva yuvaya denk gelecek bir şekilde milden geçiriyoruz. Bunu da buraya oturduktan sonra yine pul ve kupilya yardımıyla önce pulumuzu, daha sonra sıkıştırarak kupilyamızı atıyoruz. En sonki aşamada bir karga burun ya da el yardımıyla bunu buradan sağa sola şeklinde yapıyoruz. Evet, şimdi direksiyon milimizi buradaki delikten eğim parçanın arabanın altında kalacak şekilde bu şekilde takıyoruz.
Parçanın iyice gittiğinden emin olacağız. Daha sonra şu şekil şeyin üstüne getirip şuradan şunu hafif bir yukarı çekerek bunun buraya oturmasını sağlıyoruz. Daha sonra çok pratik bir şekilde direksiyonumuzu şöyle çevirdiğimizde bu direkt yerine oturacaktır. Şu an akülü arabamızın tekerlerini, ön notunu, direksiyon milini takmış bulunduk. Motor bağlantımızı şu şekilde yapıyoruz. Burada bir tuşumuz var. Soketimiz. Burada da diğer soketimizi alıp bu şekilde birbirine çıt diye oturtuyoruz. Daha sonra motor kablomuzu aracımızın içine doğru atıyoruz. Aynı işlemi, aynı soket işlemini diğer lastiğimizde yapıp bunu da bu şekilde aracımızın ön kaputunun altına doğru atıyoruz. Şimdi motor bağlama işlemimiz bitti. Arabamızı ters çevireceğiz. Arka motorlarımızı bağlayacağız. Arabamızı çevirdik. Arka motorlarımız zaten burada takılıydı. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Beynimizden çıkan kabloya sağ motordan gelen kablonun bir tanesini takıyoruz. Diğer boşta kalan kablomuzu da sol motorumuzdan gelen soketle birlikte takıyoruz. Arka motorumuzu ve ön motorumuzu bağladık. Daha sonraki işlemimiz direksiyon işlemi. Bakın direksiyon vidası zaten üstünde bir şekilde geliyor. Şunu şuradan hafifçe gevşetiyoruz. Somonumuz diğer taraftan çıkacak. Evet, somon ve vida direksiyondan çıktı. Öncelikle şu kabloları birbirine bağlıyoruz. Zaten kablo rengi aynı. Soketli kablo. Yine çıt diye bağladık. Direksiyonumuzu minimizin içeri atıyoruz. Daha sonra direksiyon içinden çıkan vidamızı minimizin içinden geçirip karşı tarafa gönderiyoruz. Burada somonu takarken biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Somonu şöyle tutturduktan sonra sadece tutturmanız yeterli olacaktır. Bir tane tornavida yardımıyla bir taraftan somonu sıkarken zaten bir süre sonra o somon kendi kendine sıkılacaktır. Vidamızı çeviriyoruz. Evet, bakın vidamız şu an sıkıldı. Somonumuz tuttu. Şu an akülü arabamızın da direksiyonu takmış bulunduk. En son işlemimizde akümüzü takacağız. Aküyü şöyle yerine koyduktan sonra bunun Şuradan siyah kısmını siyah, kırmızı kısmını kırmızıya taktıktan sonra arabamızı çalıştırabiliriz. Evet, tuşuna basıyorum. Aracımız çalıştı. Daha sonraki kısımda
Music mode.
koltuk altı ızgara parçamızı çıkan vida ile birlikte bir tornavida yardımıyla bu şekilde sadece tutmak amaçlı tutuyoruz. Bu şekilde tek taraflı bile işinizi görebilir ama yine isterseniz iki tarafını da atabilirsiniz. Kumandamız yine bir tornavida yardımıyla pil kısmını açıp şu şekilde 2 adet ince pil ile çalışmaktadır. Bu şekilde taktıktan sonra yine kumandamızı tırnaklarını oturtarak takıyoruz. Yine kumanda vidamızı bir tornavida yardımıyla yerine takıyoruz. Kumandamızı şu tuşa bastığımızda direkt araç kendini tanıyacaktır. Bakın şu an zaten kumanda tanıdı. Koltuğumuzu takalım, daha sonra kumandamızı gösterelim.
Music mode.
Şu şekilde kumandamızı koltuğumuzun şuradaki iki yuvasına oturtup şu şekilde buraya da bu şekilde sabitliyoruz. Yine aracımızın içinden çıkan küreğimizi arkada bulunan bagaj kısmına taktık. Daha sonraki işlemimiz jant kapaklarını tırnakları yuvalara girecek şekilde bu şekilde takıyoruz. Bunlar birbirine geçmelidir. Bakın kupilanın iki tarafı da kelebek gibi yamultulmuş bir şekilde. Daha sonra yine jant kapağımızı yuvasına oturacak şekilde takıyoruz. Zaten çıt sesini duymamız yeterli. Şu an jant kapağımız takıldı. Diğer tekerlerde de aynı işlemi uyguluyoruz. Daha sonra kumanda çalışma sistemine geçelim. Şu an aracımız çalışıyor.